Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Selena, sınıf arkadaşım Selena'nın hediye ettiği bu Kral Şakir'li çim ağacını açacağız. Şimdi ilk önce inceleyelim bakalım neler olacakmış. Arkadaşlar ilk önce toprağı plastik kaba boşalt. İkinci pozisyonumuzda tohumu toprağın üzerine dök ve karıştırma. Üçüncü aşama 2 yemek kaşığı su dök yazıyor arkadaşlar. Şimdi biz açamaya başlayalım. Şöyle şuradan küçük bir bant var. Onu kısayım. <laughs> Tamam arkadaşlar. Şimdi açmakla başlayalım. Önde şöyle Kral Şakirli bir kart çıktı. Ondan sonra şöyle bir dakika kutudan çıkarayım da arkadaşlar düşüyordu. Böyle tatlı bir şeyimiz var. Arkasında da yapacaklarımızın bazıları daha yazılıyor. Toprağı plastik kaba boşalt. İkinci, tohumu toprağın üzerine dök ve karıştırma. Üçüncü aşama 2 yemek kaşığı su dök. Bir dakika, orada karıştırmam yazıyor. Evet arkadaşlar, karıştırma yazıyormuş. İlk önce içindeki toprağı çıkaracağım ben. Şöyle biraz ıslatacak. O yüzden biraz bana doğru çektim ve kamerayı da döndürdüm. Şöyle yanımda makasım da var. Altında tohum da varmış. Evet, altında tohum da var arkadaşlar. Şöyle bir tohumumuz çıktı. Şöyle de bir toprağımız çıktı arkadaşlar. Burada bir de şöyle bir şey yazıyor kutuda. Sula, uzat, kes yazıyor. Şimdi arkadaşlar ilk önce bunun içine toprağımızı dolduruyoruz. Ben su doldurmak için yemek kaşığı da almıştım ama toprağı da yemek kaşığıyla dolduracağım. Çünkü korkuyorum dökülür diye. Şöyle ilk önce arkadaşlar bunu keseceğim için şu toprağı biraz alta doğru indirmem lazım. Yoksa birden toprakta dökülebilir. Tamam arkadaşlar, birçoğu döküldü. Arkadaşlar buradan kesiyorum. Bir dakika arkadaşlar, size doğru getireyim. Ben arkadaşım Selena'yı seviyorum. Çok seviyorum. O yüzden ona teşekkür ederim. Arkadaşlar şimdi bunu döküyorum. Hatta arkadaşlar küçük bir kesik attığım için dökülmeyecek. O yüzden dediğim gibi yapmıyorum. Şu an size gösteremiyorum. Üzgünüm, elim var. Şöyle Kral Şakir kısmını çevireyim. Arkadaşlar döküyorum çevreme.
Arkadaşlar çok az daha su döktük ama bir şey olmaz. Bunu geri kaşığımı alacağım ben. Arkadaşlar şimdi gidiyor. Demin gitmiyordu. O yüzden kaldırıp kaldırıp duruyordum. Şimdi bunu kaldırıp yine böyle bastıralım. Arkadaşlar ben videoyu duraklatmam lazım. Arkadaşlar alanındakileri kaşığıma çekip geri döktüm. Şimdi yama devam ediyorum. Bu sefer şöyle biraz gördüğünüz gibi şu an toprağımla oynuyorum ki yumuşasın ve birbirine yapışıklığı kessin. Sonra bunu tekrar buraya döküyorum. Arkadaşlar kesmediğim yerden biraz tutuyorum ki oradan dökülebilir diye. O tarafını kestim ya arkadaşlar, biraz kaydırınca dökülme oluyor. O yüzden orayı tuttum. Sonra arkadaşlar böyle yumuşatıyorum. Yine. Ve yine aynı yerden tutarak pozisyonuma devam ediyorum. Arkadaşlar oradan tuttuğum için çok korkmuyorum. Kısa tutuyorum. Bakın arkadaşlar bastırdıkça gidiyor toprağım. Arkadaşlar tohumu döktükten sonra karıştırmayın diyor ama ben toprağı dizmek için kaşıkla biraz itmem lazım. Ona yasak değil. Çok az bir şey kaldı. Onu da elimle bastırarak yumuşatırım. Yumuşattım. Şimdi onu da gitmesini sağlıyorum. Tamam arkadaşlar gitti. Dur şu kenardakini de şey yapayım. Tamam. Arkadaşlar hepsi gitti. Sadece 2 tane döküldü yine. Onları da avucumda toplayıp içine koydum. O kadar da bir şey olmaz. Sonra kaşığımla eziyorum böyle. Ay kısılmadı arkadaşlar. Elimle biraz yaymam lazım. Sonra elime gelen toprağı içine silkeliyorum gördüğüm gibi. Gördüğünüz gibi. Şimdi Bu operasyonumuz bitti. Ondan sonra bunu dökecektik. Ama ben yine de kontrol edeyim. Olur muydu? Altında. Toprağı plastik kaba boşaltın. Biz boşalttık. Tohumu toprağın üzerine dök ve karıştırma diyor. Ben elimle biraz yaydıktan sonra tohumumu kesiyorum. Tohum da dökülmez diye düşünüyorum. Ve döküyorum. Çok az bir şey kaldı arkadaşlar. Şu an onu yapıyorum. Tamam oldu. Karıştırmadım arkadaşlar. Ama aynı yeri oldu biraz arkadaşlar. Şöyle biraz yayayım. Tamam arkadaşlar. Şimdi en son operasyonumuza geçtik. 2 yemek kaşığı su dök. Yanında yemek kaşığı suyum var. Şimdi gidip su dolduracağım. Ve sizi biraz bekletmek zorundayım. Arkadaşlar bir bardağa suyumu doldurdum. Ben öyle yapacağım. O bardaktan bir yemek kaşığı kadar olup olmadığını ölçüyorum. Bu bir yemek kaşığı etti. Biraz daha dolduracağım. Arkadaşlar onu ben size dolduramam. Ben videoyu dondurup o ikinci suda tabağımda doldurup geleceğim. Arkadaşlar suyumu döktüm. Böyle gördüğünüz gibi üçüncü aşamamı da bitirdim arkadaşlar. Arkadaşlar ben buna her gün su vereceğim okuldan geldikten sonra. Böylece arkadaşlar bu ne olacak? Büyüyecek. Sonra ben bunu keseceğim makasla. Tekrar büyüyecek. Sonra ben tekrar keseceğim makasla. O tekrar büyüyecek. Arkadaşlar. Arkadaşlar böylece bu güzel kral şakirli <laughs> şeyimiz çok güzel olacak. Çok güzel, çok güzel bir şekilde olacak. Şimdi ben bu Kral Şakir tarafım biraz soldu. Onları siliyorum peçeteyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunun içinde çok az tohum kalmış. Ben onu da dökmek istiyorum. Kenarına. Tamam arkadaşlar. Şu toprağı da dibinde kalmış. Onu da biraz ilave edeyim. Oldu arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geldik. Şöyle ben masanın suyunu sileyim. Sizi çok seviyorum. Eğer siz de bunu almak isterseniz kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Bana bunu Selena sınıf arkadaşım hediye etti. Ben sınıf arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Ve Selena'yı çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar.